Herkese merhabalar, ben Doğukan. Aa, aslında video çekmeyecektim ama bir sol tarafa doğru hiç gitmemiştik. E, gitmeye başladım. Bakayım karşıma böyle tuhaf tuhaf şeyler çıkarsa, böyle bunlar hariç. Yani güzel şeyler çıkarsa onları size paylaşmak istiyorum. Aslında odun kesmek istiyordum ben. Amacım odun kesmekti. Bir önceki bölümde size söylemiştim. Aa, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim tekrardan. Kusura bakmayın. Şimdi bu ağaç kaçıncı ne oluyor bu işin? Ne? Güzel bir şey veriyor mu acaba? Bakalım neymiş. Şimdi şey olacak değil mi? Abi o ağacı sakın kes. Aa, kesti ya. Buz var burada. Buzlar neyse. Yeter bu kadar odun ya. Oo, snow block. Yes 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 yes. Kar ver kar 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 kar. Kar gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Ice block. Yes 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 yes. Kar ama ama bir şey geliyor. Bu ne? Kıs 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 kıs. Yere git. Yere git. Allah'ın slime'ları. Bu ne? Uça, uçan bir şey var. Abi uçan slime olur. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. İlk, ilk kez görenleri beğensin, like atsın. Şimdi var kesin bak, kesin kesin ileride vardır. Kesin ileride vardır fazla, ben ne istiyorum. Evet ileride varmış, ben niye bu... Ha, ölüyorum. Aa! Ben yüzemiyor muyum? Tamam. Hiç sorun değil. Değil mi? Malzememiz var bizim ya arkadaşlar. Bizim, biz zenginiz ha. Değil mi? Odun bitince gelen kötü his. Vırrrr. Tamam. Yani bunun daha iyi yöntem vardır. İlla ki vardır. Bunlar lan dondurmalar. Gidin bakayım buradan. Para ver, para para. Aa, çıkamıyorum. Harbiden çok çıkamıyorum. Çok kötü bir şey ya. Heh. <laughs> Çıktım. Ya bir dur. Salak.
Şimdi benim, benim güzellik takıntım var arkadaşlar. Kusura bakmayın. İstediğiniz kadar ağlayabilirsiniz diyeceğim de. Yok lan siz artık terraria kitlesini çok seviyorum. Eskiden şimdi diyeceksiniz. Eskiden sevmiyordum. Biz sana on bölümdür yazıyoruz. Öyle değil. Şimdi şöyle. Ben bu videoyu geç görüyorum yani. Ben bu videoyu paylaşıyorum ya, sizi geç görüyorum o yüzden. Ben şu an bugün üçüncü bölüm paylaştım normalde, öyle düşün bak. Kaçıncı bölümü kaç gün sonra siz düşün. Üçüncü bölüm paylaştım. Discord'dan mis gibi de konuştunuz. Bana deliler gibi şeyler anlattınız. Hani Allah razı olsun. Cidden Allah razı olsun. Ben ne bileyim oğlum onları. Bana deli diyorsunuz. Abi de abi, abi de abi zıptı çıktı. Öyle yani. Geliyorum şimdi, dondurayım geleyim. Etrafımı sarıldı. Allah'ım bir beş tane falan geldiler. Dur ne oluyor dedim. Aa. Ben kazıyorum burada sadece arkadaşlar. Ben bir kazıcıyım ya. Digger'ım ben ya. Abicim ağaç var da çıkamıyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Olabilir tabii ki. Tepemde ağaç var. Ben canımı nasıl yükselteceğim ya? Bak sizlere onu sormayı unuttum ha. Can nasıl yükselteceğiz? Şunları ke- normalde bunu kesmeyecektim de hani. Toprağı kazamıyorum ya bunun kökü olduğu için. Ağaç havada kalmıyor aslında tabii ki. Yani aslında bunu hiç kesmeyecektim işte. Kesmek zorunda kaldık. Yani kazdıranlar utansın. Oh. Hadi be yeter hadi. Ben biraz da burada şey yapabilir miyim? Bir neydi? Fener. Bundan bundan. Ha, torç. Korkuyorum sana söylemeyi, ya beni öldüreceksen eğer, ya beni reddedersen, işte o an gittim ben. C T L basınca gidiyormuş. Güzel gidiyormuş. Ben bunu daha önce fark etmişim ve unutmuştum. Nasıl yaptığımı da bulamamıştım. Allah razı olsun. Oh yeah. Neyse oradan çıkamayacağım sanırım. Aa, yirmi can aldım. Korkuyorum ama gidiyorum. Rope aldık oley be.
Oh yeah. Ice torch mu? Yerim. Imız. Abi E S C kapıyor musun? Aa. Aa. Biraz götüm korktu. Biraz korkuyorum. Ah deme, oh de, Lipton üç, oh be. Bu ne? Chill. You movement. Bilmem ne. Yavaşladım sanırım. Allah vardır. Zıplayamıyorum. Allah vardır ama ben düşüyorum. Niye böyle oluyor? Rabbi esir, bir tasir. İşte iman gücü böyle. Lan. Ölüyorum. Çok korkuyorum. Şimdi şey olacak. Abi ondan da korkulur mu? Evet. Korkuyorum. Korkuyorum sana. Söylemeyi ya beni sevmiyorsan eğer diye bir şarkı var arkadaşlar. Unutmayın bunları. Aha. Aha. Çayda çıra. Göremiyorum. Duyamıyorum. Dönence olmuyor. Bu ne? Amatist mi? Oyunda amatist mi var? Aa bir şey buldum. Donuyorum. Aa zehirlendim orada. El, mantar yesek. Bundan yesek. Doluyor mu? Burası zehirliymiş.
Çok korkuyorum ama atlayacağım. Topaz mı? Ay lead bulduk biraz. Lead lazım bize ya. Hadi bu da böyle bir anı olsun. Hadi bakalım. Ametist çok... Bak, bak alt, altta bir şey var görüyorum. Altta bir şey parlayıp parlayıp duruyor. Ama benim de popom yanıyor. Anlayın beni de. Doğukan abi korkuyor. Tabi. Ben tabi, tabii ki ben ametiste toplayacağım. O kadar değil. Ama korkuyorum. Tamam, bunlar önemli bir şey çünkü bana şey dediniz abi, bunlarla beraber şey yapılıyor dediniz. Aa, ip, rope. Yani ya ne kadar doğru ya da ben ne kadar anladım bilmiyorum. Bu ne? Envanter dolmuş tabi. Neyse. Aşağıda bir şey var. Şimdi şey olabilir abi, hani abicim oynayabilirsin abi falan da. Hani donuyorum. Atlıyorum ben videodan. Ama ama hadi görüşürüz kendinize, ben ben B S'ye gidiyorum. At'tan boynuzu herif var, ben oraya giremem ben şimdi. Topaz mopaz ilk defa görmüşüm. Ve onunla depo yapmadan gitmem arkadaşlar. Aa, olmaz öyle. Evet de korkuyorum. Ha kork var ki korktum, ne yapacaksınız? Ha korkuyor. Çok korktum, ne oldu? Şey diyeyim, atarlıyım ben. Ha ne oldu, korktum ha? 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 Ben korktum korktum öyle oldu. Tamam.
Ya koyarım hepsini böyle, bitti bu kadar ya. Oh, malı mülkü koydum. Ne ziyanı var, ne ziyanı var. Bir de bu itemlere bana kolay erişim yaptırabiliyor muyuz bilmiyorum. Moral bu mu? Şimdi kalsın bakayım neymiş o. Kolay erişim gibi yaptırıyor yoksa ben bunu elle Minecraft gibi elle mi dizeceğim hepsini? Bana bir, bir detay verin. Çünkü mesela burada da var mesela benim böyle. Tamam mı? Burada da bir ton eşyam var. Para mara var mı? Buna para bırakmış mıyım? Bilmiyorum. Money is money. on gold'um var işte sanki. Ha bir de şu. Bu asmalar hep elle mi temizlenecek ya? Ha? Hep elle mi temizlenecek? Bana bunu bir söyleseniz canlarım benim hadi. İlla ben buraya ahşap mı dizmek zorundayım? Ben çünkü bu yer altını seviyorum. Böyle hoşuma gidiyor. Daha güvenli hissediyorum. Neden diye de sormayın biliyorsunuz. Hop bir düşen yıldızlar geldi. Bak dört tane toplamış olduk. Mis gibi oldu. Ayaküstü güzel oldu. İki de yaratık keselim. Gel bakayım gel gel. Gel sen, seni sektirerek keseyim gel. Aa götüm yedi. Aa götümü yiyor. Aa o beni sektirdi. Şaka maka dalga geçerken beş tane çaktı bana ha. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi. Hadi. Korktum. Gel lan. Gel lan gel gel. Ne oldu lan? Ha? Gözüne vurdu. Ne oldu? Fallen Star'ı da aldım hadi bakayım. Ha? Öyle ahkam kesmekle olmamış değil mi öyle? Uzaktan bittiri bittiri olmamış değil mi öyle? Kafana gözünü keserler gözünü. Neyse. Öyle gidiyorum ben de şimdi yani öyle yani. Gözünü keserler gözünü. Ha? Ha ne oldu ha? Hadi gel gel. Vurayım mı gözünü? Ha? Vurayım mı gözünü? Çık ha hadi böyle. Ya gelmişler buraya Allah'ın kataraklıları. Beni kesecekler. Harbiden beni kesecekler bu arada. on bir can ne? Bana demiyorsun abi sen on bir tane can varsan kendine gel. A Lan tutun. Şu maden güzel değil mi? Allah aşkına bu maden bence bu maden çok güzel ve düzgün yani. Düzgün yapılan bir maden bence yani. Neyse yukarı çıkayım biraz da tırmanıyorum ha. He he. Yani böyle de kayboluyor bunlar. Bak buradan spawn oluyor. Hoppa Fallen Star geldi. Oradan spawn olsa ne yazar? Bak bak geri dön bak beni beni geri döndürmedi bak. Aa.
Gelin sizi de okla öldüreceğim. Neyle? Okla. Hadi bakalım kolay gelsin. Engin Altan düze yatan. Ya, çatara patara. Bence güzeldi. Şimdi şöyle diyeyim bakayım ha. Abi bir tane önemli bir N P C varsa o N P C neyle geliyor? Ben ne yapınca gelecek? Ama bir şey yoruma yazabilirsiniz. Ama Discord'dan yazabilirsiniz. Discord linkini unutmayın. Ha. Altta Discord linki var. Bakın burada otel çıkmış. Üçüncü kat. iki, iki. Masaların sandalyelerini bilerek koymadım. Bilerek koymadım. Şimdi önce burası da olsun sonra yapacağım. Üşendim. Çok üşendim. Tamam. Ufak göletimiz var burada. Ben bir şeyimiz yok. Ağaçlarım biraz büyümüş. yedi yüz altmıştan adımım var. Her şey mükemmel. Sizleri seviyorum. Bu serinin biraz daha fazla tutması için sizin olmanız yeterli. Evet.